Nevşehir Niğde Karayolu Niğde istikameti. Zemin tamamen karla kaplı, kar yağışı devam ediyor. Herhangi bir olumsuzluk yok. Yolumuz trafiğe açık, tamam.
Kapaklı Bölge Trafik elli dokuz elli altı kod nolu ekip olarak güzergah kontrolünde bulunuyoruz. Şu an güzergahımızın tamamı karla kaplı. Karayolları ekipleri çalışıyor. Ee, yaklaşık beş altı araç yolda kalmış. Biz müdahale ediyoruz. Son durum normal.
elli dokuz kırk iki olarak Avanos yolu kilometre sekizden Kayseri istikametine seyir halindeyiz. Yol yer yer asfalt görünümlü, banketler yolun sol şeridi karla kaplı. Araç akımı normal seviyede efendim. Kontrollerimize devam ediyoruz.
Nevşehir Ürgüp Karayolu Ürgüp istikameti İbrahim Paşa rampaları civarı. Yol tamamen karla kaplı. Hafif şekilde kar devam ediyor. Yolda sürgün mevcut. Yol trafiğe açık. Başka bir olumsuzluk yok. Tamam.
elli dokuz kırk iki olarak Ürgüp bağlantı yolundayız efendim. Yolda hafif şekilde sürgün mevcut. Yolda kalan araç yok. Araç akımı yok denecek kadar az efendim. Kontrollerimize devam ediyoruz.
elli dokuz otuz dört Gülşehir Hacı Bektaş yolu. Kar yağışı devam ediyor. Zemin karla kaplı. Yolda kalan araç yok. Trafik normalin altında. Kontrollerimize devam ediyoruz.
elli dokuz otuz iki kod nolu ekip olarak Kayseri yolunda bulunuyoruz. Yol trafiği açık. Yolda kalan araç yok. Yağış çok hafif şekilde devam ediyor. Zemin karla kaplı. Aşırı rüzgar ve sürgün mevcut. Herhangi bir olumsuzluk yok. Tamam.
elli dokuz otuz dört Nevşehir Aksaray yolu Karacaören mevkii. Karacaören istikametine seyir halindeyiz. Kar yağışı devam ediyor. Yoğun şekilde siste mevcut. Trafik normalin altında, yolda kalan araç yok. Kontrollerimize devam ediyoruz.